Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Tulu isminde bir arkadaşım gelecek. Eskiden tanıdığım bir arkadaşım. Restoran işletiyor şu sıralar. Geçen gün telefonda konuştuğumuzda menüyü değiştirmek istediğini, içine böyle basit, pratik, hem maliyette uygun hem lezzet açısından, kalite açısından taviz vermeyen bir şeyler katmak istediğini söyledi. Yardım edip edemeyeceğimi sordu. Tabii ki dedim, üzerinde düşünelim. Düşündükten sonra dedim Arbella Yüksük makarnayla yapılmış köfteli, mantarlı bir çorba olabilir dedim. Çorbalar arasında. Bu kadar yeter. Ellerimi o kadar sık kullanıyorum ki yemekte bence yemeğe esas tadını veren onlar çünkü. Dolayısıyla sık sık da yıkamak gerekiyor. Heh, geldi. Tuluy? Heh, dördüncü kat biliyorsun. Açıyorum. Önce biraz zeytinyağımızı katalım. Kokusunu tadını esirgemesin bizden. Sonra da biraz tuz. Tuz da kattık mı? Tamamdır. Şimdi esas katılması gereken <clears throat> daha önce kullandığım bir yüksek makarnam vardı burada. Arbella yüksük makarna. Paketle almadığı için pakette tutuyorum. Güzel bir paketleme yapmış Arbella. O yüzden paketin içerisinde saklıyorum. Zaten çorba yapacağım için, yani bir makarna yemeği değil de çorbanın içinde makarna kullanacağım için çok fazla koymama gerek yok. Bu kadar bana yetecektir. Hatta hepsini koyalım şimdi. Tamamdır. Arbella 7 dakikaya ideal demiş bunun için. Tamamdır, köftemiz hazır. Şimdi ben bunu kaldırabilirim, şöyle arkada dursun. Birazdan kaldıralım. Ne yaptım? Bunun için de köfte kullanacağım. Köfte bildiğimiz köfte. Cızbız yapıyoruz yani. Kıymanın içine sarımsak, maydanoz, tuz, karabiber, kimyon, isterseniz pul biber, ekmek vesaire. Bildiğiniz bir köfte tarifi yani. Sonra onları ufak ufak yaptım çorbanın içine gireceği için. Birazcık mantarım var. Bu da 5 adet kadar. Sonra da bir tane de güzel bir domatesim var. Çorba için yeterli. Tabii bunun için artı Arbella makarnanın yanı sıra bir de et suyu kullanacağım. Bu arada hoş geldin. Ne haber abi?
Vay Cenk, nasılsın?
Sağ olsun, gel gel. Gel, hazırladım bir şeyler sana. Çıkart üstünü, rahat et.
Neler hazırladım? Hava da buz gibi.
Tuluy, ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Çorba hazırladım bir tane. Tam senin istediğin başlangıçlar kısmına. Köfteli bir çorba.
Vay.
Köfteli makarnalı. Gayet doyurucu. Görüntüsü çok güzel, çok leziz. Maydanoz olacak içinde, bizi bitirişte. O da bitirecek bizi, öyle diyeyim.
Oo, güzel gözüküyor.
Bak burada et suyu hazırladım. Biz evlerimizde genelde üşeniyoruz et suyu hazırlamaya. Aslında son derece kolay bir olay. Yani ben yaptığım ne? Birkaç kemik, havuç, pırasa atmıştım bunun içine. Birkaç baharatla kaynatıyorsunuz ve sonra elinizin altında hazır her tür çorbaya, yemeğe, pilava vesaire son derece lezzet katabilen şeyler bunlar. O yüzden kullanmak lazım.
Tabii et suyu her zaman lazım.
Ve et suyu sen restoranda kullanıyorsunuzdur muhakkak.
Tabii.
Şimdi et suyum hazır. Önceden kaynattım. Makarna da nasıl gidiyor bakalım.
Ne makarna kullandın?
Arbella kullanıyorum. Arbella ile yüksük makarna.
Cinsi ne? Yüksük.
Arbella'nın yüksük makarna cinsi.
Zaten bu yüksük makarna genellikle çorbalarda kullanılıyor.
Ben çok inanmıyorum o işe. Yani şu makarna burada kullanılır, bu makarna burada kullanılır. Tabii herkesin kullanma sebebi farklıdır ama ben bu makarnayla etli bir yemek de yapabilirken çorbaya da katabileceğime inanıyorum.
Tabii.
O yüzden
Zaten bu çorba yemek gibi de zaten.
çorba biraz da yemek gibi olacak.
Evet.
Çok fazla katmayacağım içerisinde.
Doyurucu.
Yani çorba özelliğini koruyacak ama. Şimdi hemen hop.
Köfteler haşlanacak.
Tabii köfteleri şey yapmadan, direkt haşlayarak, sotelemeden, başka bir şey yapmadan.
Evet.
Yeterince baharatı var zaten. Onları yoğurunca kendi içinde birazcık da olsun pişmiş oldu.
Oo, çok güzel gözüküyor.
<clears throat> Daha ne olacak ne? Bak. Köfteyi tabii çok fazla pişirmemek lazım. Aklında olsun bunda.
Hı hı.
Çünkü pişirdiğin zaman parçalarına ayrılabilir. Sonuçta ısı, sıvı vesaire var içerisinde. O yüzden sadece pişecek kadar. Bak makarna da hazır olurken bakayım köftem ne durumda. O pişerken ben içine şimdiden mantarlarımı katabilirim. İki kişilik yaptığımız için 5 tane falan mantar kullandım. Maydanoz domatesleri de birazdan katacağım. Acı sever misin bu arada?
Acı çok az severim. Yani fazla aşırıya kaçmamak şartıyla.
Yani tabii yani yemeğin esas tadını kaçırmayacak şekilde. Kapağını da kapatayım. Hazır makarna da.
Şimdi onu süzüp
Evet evet.
köftelerin içine atıyorsun.
Hazırladığım et suyunun işte köfteli, mantar.
Yardıma ihtiyacın var mı bu arada ben sormayayım.
Vallahi bunu sormaya biraz geç kaldım sanırım.
Doğru diyorsun.
Ama biliyor musun o kadar pratik, o kadar hızlı ve kolay ki. Yani sen gelmeden 2 dakika önce ben başladım.
Evet.
Hatta sen kapıyı çaldığında köfteyi yoğuruyordum.
Çok hızlı yapılan bir yemek. Evet onu anladım zaten.
Gayet hızlı. Süzdük.
Tadı da eminim çok güzel olacak.
Eğer bana 1,5 dakika müsaade edersen tadın da nasıl olacağını göreceğiz.
Tabii canım. Göreceğiz.
Gördüğün gibi makarnaları da küt içine attım.
Hmm. Kokusu buraya kadar geldi.
Efendim?
Kokusu buraya kadar geldi.
Gelmez mi? Alt komşu bile almıştır kokusunu büyük ihtimalle. Şimdi bunun içine domateslerimi. Domates zaten son derece pişmeye hazır bir sebze.
Evet.
Bazı kesimler ona meyve diyor bu arada. Ben de bazen meyve olarak nitelendirmeyi tercih ediyorum. Şu maydanozlarımı
Evet, o da İlginç bir yaklaşım.
Bak, daha önce yıkadım, hala ıslak. Elime yapışıyor şimdi böyle bak. Baksana. Şimdi hop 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 hop. Tamamdır.
Şefe bu yemeği önereceğim.
Evet. Sakıncası yoksa bir sana sunmadan önce.
Tabii tabii.
Aa, yandım. Tam istediğim gibi olmuş. Şimdi abi bunun bir diğer noktası da koyarken dikkat etmek lazım.
Hmm,
Çünkü köfteler hassas biliyorsun.
tabii.
Onları parçalamamak lazım. Bol arbellalı sana. Bu arada eğer daha tanışmadıysan bir an önce Arbella ile tanışmanı tavsiye ederim.
Bu yeni bir marka mı?
Evet, Arbella yeni sayılır yani. Ben tanışalı bayağı oldu aslında ya da
Evet. Bir de gördüğüm kadarıyla çok çeşidi var.
Arbella'nın çok çeşidi var. 16 değişik çeşidi var.
Evet.
Yani ben saymadım ama tahmin ediyorum o kadar civar bir şey. Çok çok başarılı.
Evet.
Hakikaten istediğin her şekle sokabildiğin çeşitleri var Arbella'nın. Her yemeğe, işte çorbaya, salataya, ana yemeğe, tatlıya, şuna buna.
Çok güzel.
Tuluy.
Oo.
Abi bence senin restoranına çok gidebilecek bir yemek.
Evet.
İşte Arbella Yüksük Makarnalı, köfteli, mantarlı çorba.
Çok güzel. Gerçekten doğru söylüyorsun ve hemen yarından itibaren şefe söylüyorum bunu yapsın. Hmm. İnanılmaz güzel. Çok lezzetli.
Afiyet olsun kardeşim.